Herkese merhaba. Bu videoda Teams toplantısı oluşturmayı ve toplantının linkinin nereden bulunacağını öğreneceksiniz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki Teams toplantısı oluşturmak için web sürümünden yapamıyorsunuz. Teams toplantısını ancak program üzerinden yapabilirsiniz. Bundan dolayı Teams'in programını internetten indirmeniz gerekiyor. İndirme linkini videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Uygulamayı açtıktan sonra soldaki menülerden takvim menüsüne tıklamanız gerekiyor. Takvim sekmesine tıklamanız gerekiyor. Ardından karşınıza gelen ekranda sağ üstte yeni toplantı butonu var. Bu butona tıklıyoruz. Tıkladım. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Burada toplantımızla ilgili ayrıntılara gideceğiz. Örneğin başlığı ekleyin diyor. Buraya pazarlama bölümü toplantısı şeklinde bilgi yazabilirim. Gerekli katılımcıları ekleyin diyor. Buraya en az bir katılımcı eklemeniz gerekiyor. Ve eklediğiniz kişiye bir mesaj gidecektir. Ancak onun dışındaki kişileri eklemenize gerek yok. Dilerseniz o kişilere oluşturduğunuz link üzerinden katılımlarını sağlayabilirsiniz. Linki nereden bulacağınızı da birazdan anlatacağım. Ama en azından bir kişiyi kesinlikle girmeniz gerekiyor. Ben bir kişi ekledim. Ardından bu bölümden toplantının tarihini seçiyorsunuz. Buradan gününü, buradan saatini ve bitiş saatini buradan seçebilirsiniz. Buralarda herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. En alttan da toplantıyla ilgili ayrıntıları yazabilirsiniz. Buraları düzenledikten sonra gönder butonuna tıklıyorum. Tıkladım. Ve gördüğünüz gibi burada toplantım oluşmuş oldu. Bu ekrandayken şimdi de sizlere katılım linkinin nereden bulacağınızı anlatacağım. Bu ekranda katıl butonuna tıklıyorum. Tıkladım. Ve karşımıza toplantıya katılım ekranı geldi. Buradan gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra şimdi katıl butonuna tıklıyorum. Bu ekranda şimdi ben toplantıya katılmış oldum ve diğer katılımcıları bekliyorum. Peki diğer katılımcılar hangi linke tıklayarak buraya ulaşabilir? Burada menülerin en sağında 3 noktalı bir menü var. Tıklıyorum buna. Buradan toplantı ayrıntıları sekmesine tıklıyorum. Tıkladım. Burada da bakın şurada toplantıya katılmak için buraya tıklayınız butonuna sağ klik yaparak bağlantıyı kopyala dedikten sonra bu bağlantıyı dilediğiniz yere yapıştırarak başkalarının o linke tıklayarak toplantıya katılmalarını sağlayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.